Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biz biraz önce Kayserimizde başta valimiz olmak üzere Sayın Bakanımız, milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Emniyet, Jandarma, güvenlik birimlerimize beraber daha önceki vilayetlerimizde olduğu gibi Türkiye'nin Huzuru toplantıları bağlamında Türkiye'nin Huzuru Kayseri toplantımızı gerçekleştirdik. Değerli arkadaşlar, ilimiz özelinde terör, asayiş, düzensiz göçmen, organize suç örgütleri, uyuşturucu, suç ve suçlara yönelik son bir yılın Kayseri verilerini Türkiye kıyaslamasıyla değerlendirdik. Şunu söylemek istiyorum Kayserili hemşerilerimize. Kayserimiz asayiş suçları açısından değerli arkadaşlar, kişilere ve mallara karşı işlenen suçları incelediğimiz zaman 13 ayda olayların düşürülmesinde Türkiye ortalamasından daha iyi olduğunu gördük. Mallara karşı işlenen suçlarda değerli arkadaşlar, Kayserimiz olay sayısında Türkiye ortalamasının üzerinde işlenmiş suçların aydınlatılıp adalete teslim edilmesinde de az bir puan da olsa, fark da olsa yine Türkiye'nin önünde. Bu noktada ben valimizin başkanlığında güvenlik birimlerimizi kutluyorum. Sadece asayişte mi? Terör, organize suçlarla mücadele, uyuşturucuyla mücadele ve nihayetinde düzensiz göçmen ve göçmen kaçakçılığı organizatörleriyle ilgili mücadelede de aynı başarıyı gördük. Aynı şekilde bakanlık olarak yanlarındayız. Her zaman olduğu gibi biz hem kendimizle hem de diğer vilayetlerdeki meslektaşlarımızla güzellikte, huzurda, güvende yarış yapmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere 30 Haziran günü Kayseri'de çirkin bir olay yaşandı. Bunun üzerine maalesef Kayseri'de bazı toplumsal istemediğimiz, görmek istemediğimiz toplumsal olaylar oldu. Bu olaylar sonucunda Kayseri'de 855 şahıs gözaltına alındı. Bunların 13'ü tutuklandı, 145'i hakkında adli kontrol kararı verildi. Dikkatlerinize sunuyorum. Daha önce bunu da sosyal medyada paylaşmıştım ama burada bunun yekününü vermek istiyorum. Kayseri'de bu 855 gözaltına alınan şahıslardan 468'inin 50 farklı suçtan adli kaydı olduğunu görüyoruz. Bu suçlar arasında 50 farklı suç dedim. Göçmen kaçakçılığı, kasten yaralama, yağma, hırsızlık, cinsel istismar, tehdit, hakaret, uyuşturucu, mala zarar verme, dolandırıcı ve şantaj gibi suçlar olduğunu gördük. Türkiye genelinde ise benzer olaylar nedeniyle toplam 855'i burada dedik, 1065 şahıs gözaltına alındı. Bunların 28'i tutuklandı, 187'si hakkında adli kontrol kararı verildi. Halen devam edenler de var tabii işlemleri. Göçmen konusuyla ilgili değerli arkadaşlar, özellikle sosyal medyada provokasyona yönelik bir süreç yaşanıyor. Bot hesaplar tarafından manipülatif, olumsuz ve gerçek dışı paylaşımlar yapıyor. %38'e çıktı bot hesapların oranı. Görev başladığında gördüğüm en yüksek oran bu. Olumsuz ve negatif paylaşım oranı da yine o da bir rekor kırdı. %68'i geçti değerli arkadaşlar. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız, Güvenlik Daire Başkanlığımız ile koordineli yapılan çalışmalar sonrası Kayseri'deki olaylarla ilgili provokatif ve dezenformasyon içerikli paylaşım yaptığı değerlendirilen 6'sı yurt dışında olmak üzere toplam 189 hesap yöneticisi tespit edildi. 108 şahıs yakalandı. Bunlardan 12'si tutuklandı. 6'sının işlemleri devam ediyor. 38 adli kontrol, 52 de serbest var. 52 şahıs da serbest bırakıldı. Söylemek istediğim şey şu. Beni tanıyorsunuz. Biz kara vatanda, mavi vatanda, yeşil vatanda, siber vatanda, yani çevrim içi dünyada da özellikle ve özellikle burada provokatif, manipülatif, yani yanlı, olumsuz yayın yapan, konusu suç olanların da biz enselerindeyiz. Hiç kusura bakmasınlar. Ve bu artarak da devam edecek. Değerli arkadaşlar, Kayseri, Erciyes Dağı gibi yüce gönüllü insanların diyarı. Ben de burada çalıştım. Mesleğe ilk kura çekip geldiğim zaman Kayseri Felahi'de çalıştım. Kayseri tacirdir, ticaret erbabıdır. Kadim esnaflık geleneğinin en güzel temsilcileridir. Misafirperverdir. Vatanına, bayrağına, devletine, milli ve manevi değerlerine bağlıdır bizim Kayserili vatandaşlarımız. Sayın Cumhurbaşkanımızın da defaatle ifade ettikleri gibi biz göç konusunu inancımıza, medeniyet değerlerimize, uluslararası hukuka uygun bir şekilde yönetiyoruz. Milletimizin sicilinde olmayan yabancı düşmanlığına, nefret söylemine asla ama asla müsaade edemeyiz, etmiyoruz.
Burada bir parantez, dün akşam yabancı düşmanlığı ve nefret söylemi yayarak yine Kayseri'de olduğu gibi bir karışıklık yaratmaya çalışanların yine ortaya çıkmaya çalıştığını gördük. Kimi sosyal medya hesaplarından çocukları kullanarak perde arkasından ayaklanma çıkarmaya başlıyoruz türünden mesajlar yayınlandı. Aynı hesaplardan geçici koruma altındaki Suriyelilerin kimlik bilgilerinin yayınlandığını tespit ettik. Göç İdaresi Başkanlığımızın dün gece ışığı sönmedi. Sabaha kadar bu hesaplardaki paylaşımları incelediler ve sosyal medyada paylaşan verilerin 8 Eylül 2022 tarihinden önceki veriler olduğunu tespit ettik. Ve Göç İdaresi Başkanlığımız bu tarihten sonra yaptığı güncel verilerin sosyal medya hesaplarında dönen o bilgilerle uyuşmadığını, pek çoğunun uyuşmadığını gördük. Dolayısıyla konuyla ilgili bakan olarak mülki müfettişlerini görevlendirdim. Bugün sabah çalışmaya başladılar ve ayrıca Göç İdaresi Başkanlığımız da Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Bunun 8 Eylül 2022'den önce olduğunu, nereden nasıl çıktığını ve nasıl o sosyal medya hesaplarıyla buluştuğunu artık hem adli hem de idari yapılan tahkikatlar ortaya çıkaracaktır. Değerli arkadaşlar, milli menfaatlerimiz doğrultusunda kamu düzeni ve güvenliğimizden asla taviz vermeden insan haklarına, hukuka, medeniyet değerlerimize uygun olarak düzensiz göç ile aralıksız mücadele ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Bakın Kayseri'de bugün itibariyle 96.610 düzenli göçmen bulunuyor. Bunlardan 83.000'i geçici koruma altındaki Suriyeliler. 6.072'si ikamet izinli olanlar, 7.396'sı uluslararası koruma kapsamında olanlar. 1 Haziran 2023, 1 Temmuz 2024 tarihleri arasında ilimizde göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik 28 operasyon yapıldı. Bu operasyonlar sonucu 35 göçmen kaçakçılığı organizatörü yakalandı. Aynı dönemde 1918 düzensiz göçmen yakalandı. Kayseri Geri Gönderme Merkezi'nden 3613 düzensiz göçmen sınır dışı edildi. Diğerlerinin sınır dışı işlemleri de devam ediyor. Ayrıca düzensiz göçle mücadelede biliyorsunuz 19 Temmuz 2023'ten itibaren başladığımız mobil göç noktası araçlarımız var. Bunun sayısı 167, yakın zamanda 267 olacak. Buradaki sayıyı da 5'e çıkardık mobil göç noktası araçlarımızla. Biz düzensiz göçle ilgili şehir içerisinde güvenlik birimlerimiz ve Göç İdaresi Başkanlığımız, müdürlüğümüz burada valimizin koordinasyonuna durmadan, duraksamadan devam edecek. Kıymetli vatandaşlarım, buradan gönlümden geldiği gibi seslenmek istiyorum. Lütfen provokasyonlara gelmeyelim. İtidali elden bırakmayalım. Hukuk dışı yollarla insanlara, çevremize, mallara zarar vermeyelim. Devletimiz güçlüdür. Güvenlik güçlerimiz tüm suç ve suçlularla mücadelesini dün olduğu gibi bugün de yarın da sürdürecektir, sürdürmeye devam edecektir. Yüce Türk adaleti suçlara hak ettiği cezaları vermeye her zaman olduğu gibi devam edecektir. Biz adaleti kendimiz, kendi istediğimiz gibi arayamayız. Müracaatımızı yapacağız. Hukuk devletiyiz. Hak var, hukuk var. Bunun yolları var. Güvenlik birimleri, savcımız, mahkememiz var. Ama bunun dışında hatırlamak istemediğimiz o çirkin olaydan sonraki gibi bir enstantaneyi ne Kayseri'de ne de diğer illerimizde, ilçelerimizde görmek istemiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettikleri gibi biz bu sinsi tuzağa düşmeyeceğiz. Irkçı vandallığa boyun eğmeyeceğiz. Bayrağımıza uzanan elleri kırdığımız gibi mazlumlara uzanan elleri de kırmasını biliriz diyoruz. Düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığı organizatörleriyle, suç ve suçlularla, provokatörlerle mücadelemizi en güçlü şekilde sürdürüyoruz. Sürdürmeye de Allah'ın izniyle devam edeceğiz diyoruz.